Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M X C borsasının yeni etkinliğini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizin adı CopyTrade etkinliği, yani işlem kopyalama etkinliği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz elli bin dolarlık bir ödül havuzu bizlere sunuluyor ve kayıt ol kısmından direkt olarak kayıt olabiliyorsunuz. iki günlük bir süre var arkadaşlar kayıt aşamasına ve yarışmanın başlamasına. Gördüğünüz gibi yine buradan paylaşımlarınızı vesaire de yapabilirsiniz. Yarışma verileri burada bizlere verilecek. Şu anda toplam katılımcı sayısı on beş bini geçmiş durumda arkadaşlar. En yüksek toplam ödül havuzu ise yüz elli bin dolar. Yine arkadaşlar toplam işlem hacmini buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebileceğiz. Burada arkadaşlar katılımcı sayılarını zaten görebiliyorsunuz. Tabii ki katılımcı sayısı arttıkça ödül havuzu da artacak arkadaşlar. Bunu sizlere belirtelim. Yani aslında katılımcı sayı arttığında ödül düşmeyecek, tam aksine yükselecek diyebiliriz. Buradan bunu çıkarabiliriz. Yine burada etkinlik arenası bulunuyor arkadaşlar. Yatırımcılar kısmında görev ödül havuzu kırk dokuz bin beş yüz dolar. Liderlik sıralaması ödülü ise kırk bin beş yüz dolar. Yine takipçi kısmında da arkadaşlar otuz üç bin dolarlık bir görev ödül havuzu bulunuyor ve liderlik sıralamasında yirmi yedi bin dolarlık bir ödül bizlere veriliyor. Ek olarak arkadaşlar kayıt aşamasını tamamladığınızda burada bireysel ana işlem hacminiz yüz bin dolar geçtiğinde bronz bir sandık kazanıyorsunuz ve bu bronz sandıktan arkadaşlar bir ila elli dolar arasında ödül kazanabiliyorsunuz. Yine burada gümüş sandık almak içinse üç yüz bin dolar değerinde bir işlem hacmi gerçekleştirmeniz gerekiyor ve bu da bir ila yüz dolar arasında bir bonus sizlere veriyor arkadaşlar. Altın sandığa geldiğimizde ise arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeni bir takipçi elde etmeniz gerekiyor ve ortalama işlem hacmi yüz dolar olması gerekiyor ve bu da bir ila yüz dolarlık bir ödül anlamına geliyor. Tek seferlik görevler kısmına baktığımızda ise arkadaşlar yine burada on bin dolarlık bir hacim yaptığınızda bir ila otuz dolarlık bir bonus kazanıyorsunuz. Yine elmas sandığı almak içinse on bin dolardan fazla on gün art arda işlem gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda ise arkadaşlar bir ila yüz dolar arasında bir bonus kazanabiliyorsunuz. Bunlar beş dakikada bir güncelleniyor bu arada. Yani buradan güncel bir şekilde takip edebileceksiniz. Yine arkadaşlar burada kayıt dönemi zaten on ila on dördü arası, yani iki günlük bir süre var. Bu süre zarfında kayıt olabilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar uygunluk kısmında vadeli işlem ve işlem kopyalama hesaplarındaki e, toplam U S D T hacimleri baz, hacimleri baz alınacak. Burada gördüğünüz gibi bunlara uygun olmanız gerekiyor. Tabii ki yine K Y C işleminizi yapmanız gerekiyor. Etkinlik kuralları burada bizlere verilmiş arkadaşlar. K Y C işlemlerinizi kesinlikle gerçekleştirmeniz lazım. Bu ödüller etkinlik günü bitiminin yirmi dört saat sonrasında, yani yirmi dört saat içerisinde dağıtılacak. Bunu da sizlere belirtelim. Ödüller hesaplanacak ve direkt olarak M X C hesabınıza yatacak. Bu şekilde arkadaşlar ödüllerinizi alabilirsiniz CopyTrade etkinliğinden. Yine burada hemen kaydolun kısmına mesela tıklayalım. Yatırımcı ve takipçi olarak burada kayıt seçenekleri bulunuyor. Mesela yine burada eğer takipçi olarak katılacaksanız takipçi olarak katılın ve takipçilere özel etkinlikler için mücadele edin diyor. Yatırımcı olarak katılacaksınız. Yatırımcılara özel etkinlikler için yarışıyorsunuz ve başvuru onaylanana kadar takipçi olarak kalıyorsunuz. Tabii ki burada arkadaşlar takipçi olarak mı yatırımcı olarak mı nasıl bir başvuru yapmak istiyorsanız oraya tıklamanız gerekiyor. Takipçi kısmına tıkladığınız e, kopyalayabileceğiniz işlemler açılıyor. yedi günlük R O I'si yüzde on ikiymiş bu arkadaşın. Burada M X C Trader var. yedi günlük R O I'si üç nokta elli. P N L'leri takip ederek en yüksek R O I'leri görebiliyorsunuz. Yine en yüksek P N L'leri görebiliyorsunuz. En yüksek Takipçili hesapları görebiliyorsunuz. Bu hesapları kopyalayarak arkadaşlar tabii ki bakiyede bulundurmanız gerekiyor. Kopyalayarak gelirler kazanabiliyorsunuz. Tabii ki bunun tabii zarar ettirme kısmı da bulunuyor. O yüzden işlem kopyalama yapacağınız influencer'ı düzenli olarak takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorunsuz alım yapmak için tek tıkla işleminizi kopyalıyorsunuz. Takip ettiğiniz kişi işlem yaptığında direkt olarak sizin hesabınızda bunu işlem yapıyor, kopyalıyor. Bu şekilde P N L'lerinizi arttırabiliyorsunuz. Copy trade etkinliğinden bu şekilde gelirler kazanabiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar az önceki ödülleri de gösterdim sizlere. Copy trade etkinliğinde ödüller de sunuyorlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ödül havuzları git, gitgide artıyor ve katılımcı sayısı arttıkça bu ödül havuzu da artacak. Bunu da sizlere belirtelim. Zaten tüm detayları az önce sizlere anlatmıştım. Bu şekilde bu etkinliği tanımlayabiliriz. Tabii arkadaşlar M X C kısmında birçok etkinlik geliyor ve bu etkinlikleri size tanıtmaya devam edeceğiz. Yine yeni etkinlik oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim diyebilirim. Tabii her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.